YouTube'a video çeken ve izlensin diye aşı yapan birisi kimse. Baktım bulamadım. Kestikten sonra arkadaşlar bunu dalsız hale getirmiş. Neyse şunu şuradan keselim, fazla şey yapmayalım, zaten gereksiz bir bilgi. Bu gövdeden kestiğiniz herhangi bir göz buna kesilip bu işlemi yapıldı diye aşı olmaz. Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, YouTube'da gezinen bir tane video varmış. Aşı videosu. Bunun yanlış olduğunu bilmeyen arkadaşlarım e, birçok uygulamalar yapmış. O şekildeki aşıyı şimdi göstereceğim. O aşı olmaz arkadaşlarım. Bize mesaj geliyor. Biz cevabını veriyoruz ama bize mesaj yazmayan yazıktır. Özellikle hanımefendiler bu aşıyı uygulamış. Ve uygulamış. üç sene dört sene önce uygulayan da var. Meyve bekliyor. Ama hiçbir şey yok. Arkadaşlarım şimdi göstereceğim. Bu aşı olmaz. Şöyle hocam. Şu avokado fidanımız aşağı yukarı bir yüz, yüz on santime ulaşmış. Arkadaşlar bu üç aylık bir fide. üç aylık fide. Ve hususumuz hemen söyleyeceğim. Konuyla ilintisi olsun olmasın biliyorsunuz benim besinle alakalı takıntılarım var. Bir fidan nasıl yetişir bunu da anlatırım. Arkadaşlar şunu bakın. Gübreyi gördünüz mü? Dolum toprağımda gübre var. Üstüne de beş santim minimum gübre koyuyorum. Bunun şırası altına geçsin diye. Bundan korkmayın bakın. Gördüğünüz gibi yüz on santim şeyimiz. Fidanımız. Bu aşı nasıl yapılıyormuş arkadaşlar şimdi? Bana gelen sorulardan kaynaklanan hususa dayanarak. Bakın arkadaşlar şimdi şu yabani kesildi. Kestik. YouTube'a video çeken ve izlensin diye aşı yapan birisi kimse. Baktım bulamadım. Kestikten sonra arkadaşlar bunu dalsız hale getirmiş. Neyse şunu şuradan keselim, fazla şey yapmayalım, zaten gereksiz bir bilgi. Bunu ne yapıyor? Göstereyim de zaten arkadaşlarım benim videonun uzun olduğunu bilir. Hemen çalışmasını yapıyor. Aynı dala, yabaniden kestiği dala çalışmasını yapıyor. Şurayı da kısaltalım. Tek göz kalsın. Zaten bu olmayacak. <laughs> Hemen ne yapıyor? Biz yarmaş olarak gösterelim. Buraya tık yapıyor. Arkadaşımın e, göz e, alacak e, aşı, aşı alacak ağacı olmadığı halde şu işlemi yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve bunu, bu aşı böyle yapılır diyor. Akabinde YouTube'dan bu videoyu seyreden arkadaşlarım da aynı bu şekilde uyguluyor. Arkadaşlar bakın. Bu gövdeden kestiğiniz herhangi bir göz buna kesilip bu işlemi yapıldı diye aşı olmaz. Lütfen arkadaşlarım.
Ve o video nerede yayınlanıyorsa, nerede gördüyseniz ben bulamadım. İnceledim, iki saat inceledim. Ee, o videoyu bulamadım. Lütfen o videoyu da bulun, şikayet edin. Bana dün gene sordular aynı şeyi ki bugün çekme gereği duyuyorum. Bu olmaz arkadaşlar. Bu aşı olmaz. Bu olmaz. Böyle bir aşı yok. Yabaniden kesip aynı parçayı buraya sokmak aşı değil arkadaşlar. Maalesef e, video izlensin diye bir hasbelkader evde bir e, yabani bir şey yetiştirmiş. E, avokado fidanı yetiştirmiş. Onu da kesmiş, buraya göz olarak sokmuş ve e, yazıktır, bilmez insanlar bunu. Herkes aynı. üç beş tane e, avokado fidanı yetiştirmiş arkadaşlarım, takipçim ya da izleyenler. Bunu da aşılamak istiyor. Bu videoyu görmüş, bu aşı böyle olur diye aşılamış. Gene yabani olur arkadaşlar. Buradan kesip buraya uyguladığın göz gene yabani olur. Aşının maksadı nedir? Yabaninin çeşidini değiştirmek. Neyle değiştirirsiniz? İstediğiniz çeşidin avokado ya da mango ya da zeytin. İstediğiniz ağaçtan o gözü alırsınız. Yabaniye yerleştirirsiniz. Bu yarmadır, dilciklidir, gözdür. Neyse hiç önemli değil. Ama aynı ağaçtan kestiğiniz bir parçayı buraya sokmak aşı yaptığı anlamı taşımaz. Lütfen arkadaşlar. Bunu da burada bu video çekme gereği duydum. Yazıktır. Ee, bizi arıyorlar, soruyorlar, sorun. Biz cevabını veririz. Ve arada bu böyle videoları çekeceğim ki bu videoya denk gelmeyen arkadaşlarım vardır. O videoya denk gelir. Görüşmek üzere inşallah.